Evet arkadaşlar, merhabalar. Bahsetmiştim bir önceki videoda dışarıda yapmaya çalışacağım. Şu an yapmaya çalışıyorum. Acayip bir rüzgar sesi var. Şimdi yani bugün öyle çok da özellikle seçtiğim bir konu yok. Hani öyle aklıma ne gelirse onu konuşacağım. Bu arada videonun başlangıç kısmında kendimi koymak istedim. Böyle beni göreceksiniz. Hava bayağı soğuk ya. Şu an benim yürüdüğüm yol gerçekten çok güzel bir yol. Bilmiyorum, ağaçları falan görebiliyorsunuzdur herhalde. Nedense bana şeyi hatırlatıyor. Gülhane Parkı'nı. Yani çok benzemiyor ama ağaçlarına baktığımda bana hatırlatıyor açıkçası. Ve Gülhane Parkı'nı da hatırladığımda bir ara bir arkadaşla yürümüştük orada. Bayağı yürümüştük. Gidip orada oturup simit falan yemiştik. Nedense sebepsizce bana o günleri hatırlatıyor. Benim bulunduğum yer Köln Üniversitesi'nin oralar. Köln Üniversitesi'nin yanındayım. Şu şöyle gördüğünüz binaların hepsi üniversite fakülteleri. Bu arada saç sakal bayağı uzamış. Saçı tam bir yıl önce uzatmaya başladım. Sanırım bir yerde bir ara bir şey okumuştum. Yani biz erkekler için söylüyordu. Her erkeğin bir kere de olsa saçını uzatması gerekiyor gibisinden bir kaydı okumuştum. Belki benim bilinçaltıma oturmuştur. Ben de ondan uzatmışımdır. Ki zaten pandemi çıktığında kuaförler falan, berberler her yer kapanmıştı. Ondan ötürü ben de uzatmıştım. Yani birinci yıl dönümünde saçlarım. Sakallar da bayağı uzun. Şimdi sakalları niye uzatıyorum? Sakallar, şimdi Karl Marx'ın topraklarına geldik. Karl Marx'a olan saygımızdan, yoksa gerçekten burada sakal para etmiyormuş. Yani ama Karl Marx'a olan saygımızdan dolayı ne zaman buraya gelsem, bizim eve bu arada çok yakın, yani 5 dakikalık mesafede. İnsanlar spor yapıyorlar, bisiklet sürüyorlar, yani bayağı sürekli, yani hangi saatte gelirsem geleyim sabahtan akşam 12'ye kadar mutlaka spor yapan birileri bulunur. İşte gördüğünüz gibi insanlar spor yapıyor, bisiklete biniyorlar. Gençlerin hali bu. Scooterlar falan da var bayağı. Türkiye'de de binmiştim Martı. İstanbul'da binmiştim. Kadıköy Moda'da. Köln Büyükşehir Belediyesi çalışıyor. Buralar tertemiz.
Ben de ya bir de bu gerçekten bu saç sakal şeyi çok pahalı ya. Bana mı öyle geliyor bilmiyorum. Herhalde Türkiye sendromundan hala çıkmış değilim. Daha çıkamamışım. Birçok Anadolu insanı gibi hala Euro'yu TL'ye dönüştürüp öyle bakıyorum. Ama yavaş yavaş çıkmaya başladım tabii o sendromdan. Yani ilk berbere gittim, işte sakallarımı mı kesecektim tam hatırlamıyorum. Baktım 30 euro diyor. 30 euro. Direkt orada hemen kafadan bir matematik yaptım. Hemen 10'a çarptım. 300 euro dedim, iyi paraymış. Yani çok paraymış. O yüzden dedim Köln Berberler ve Kuaförler Odası'nı protesto ediyorum. Saçlarımı sakallarımı kesmeyeceğim. Bu benim yürüdüğüm yol bir parka bağlanıyor. Bu park gerçekten bayağı uzun. Yani ne kadar uzun? Bu sanırım Köln'ün etrafından falan bayağı Köln'ün yarısını kendi içine alıyor yani. Etrafından dönüyor. Bayağı güzel bir park. Ne zaman bu ışığa gelsem gerçekten kırmızı ışık, yani bir kere bile yeşil ışığa denk gelmemişim.
Aber
Bazen uzaktan bakıyorum yeşil yanmış, yetişmeye çalışıyorum.
dann würde ich jetzt
Yetişemiyorum.
relevant und was aber auch weil die eigenen Kinder
Adam bisiklet sürüyor ve sigara içiyor.
so, aber ganz halt
Evet. Şimdi ikinci bir parka geldik.
Eigentlich bräuchte er jemanden, der
Parkın öyle yollar, asfaltlar falan böyle biliyor. Şöyle soldan devam edelim. Bu arada ben şöyle çevreyi tanıtayım, göstermeye çalışayım size. Şöyle geldiğim yer, uzaktan o geldiğim yer. Hava bayağı yağmurlu ya. Anlamadım yani, sabah güneş var, öğlen bir bakıyorsun bayağı yağmur yağmaya başlıyor, akşam oluyor rüzgar esmeye başlıyor. Gerçekten çok enteresan. Bakalım bu pandemi falan da zaten burada da insanlar gerçekten bayağı sıkıntıya giriyorlar burada. Yani büyük şirketler, gastronomi sektörü gibi gibi bir sürü sektörde insanlar sıkıntı yaşıyorlar. Bakalım Şansölye Angela Merkel diyor dişinizi biraz daha sıkın. Biz de dişimizi sıkıyoruz. Yapacak bir şey yok. Şöyle biraz daha çevreyi gösterelim. Şöyle.
Bu parkın adı Hiroşima Nagasaki. İkinci Dünya Savaşı'nda Amerikalıların attığı ilk nükleer bomba Nagasaki ve Hiroşima oraya atıyor. Ve böylece Amerika yeni bir çağ başlatmış oluyor. Nükleer çağ. Haliyle İkinci Dünya Savaşı'nın iki yenik ülkesi Almanya ve Japonya muhtemelen birbirini bir dayanışma örneği olarak, belki Almanlar da o dayanışmanın bir örneği olarak bu parka bu ismi vermişler. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın.